Değerli arkadaşlar, basın toplantımıza uzun süredir tartıştığımız meclisi Türkiye'yi üzen Can Atalay olayıyla başlamak istiyorum. Maalesef ki bugün aramızda olması gereken arkadaşımız hala cezaevinde. Anlamadığımız bir şekilde 13 Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'ni anayasaya, halkın iradesine karşı bir direnç gösteriyor. Değerli arkadaşlar, Anayasa Mahkemesi kararları hepimizi bağlar. Bakın, Anayasa 153. Aynen şöyle söylüyor. Anayasa Mahkemesi kararları resmi gazetede hemen yayımlanır. 25 Ekim'de karar vermiş, hak ihlali demiş. 27 Ekim'de resmi gazetede Anayasa Mahkemesi'nin kararı yayımlanmış. Ve bu karar yasama, yürütme ve yargı organlarını, idari makamları, gerçek ve tüzel kişileri bağlar diyor. Anayasa Mahkemesi bununla da yetinmemiş. Gerekçeli kararı 13 Ağır Ceza Mahkemesi'ne yollamış. Bir şey daha yapmış arkadaşlar. Bakın, bunu hiçbirimiz fazla üzerinde durmadık. 27 Ekim'de 13 Ağır Ceza Mahkemesi'ne gereğinin yapılması için bir yazı daha yollamış. Ve aynen şunu söylemiş. 1. Yeniden yargılama, infazın durdurulması, tahliye kararının verilmesi. Şimdi geldiğimiz nokta vahim. Eğer bir ülkede bir yerel mahkeme Anayasa Mahkemesi'nin kararına karşı direniyorsa, karar vermiyorsa ve bu dosyayı tekrar sürüncemede bırakmak için Yargıtay'ın ilgili dairesine yolluyorsa sözün bittiği yerdeyiz. Değerli arkadaşlar, Gergerlioğlu olayını bu meclis yaşadı. Sayın Enis Berberoğlu olayını bu meclis yaşadı. Bu arkadaşlarımız cezaevine gitti. Anayasa Mahkemesi karar verdi. Anayasa Mahkemesi'nin kararına istinaden Kocaeli Ağır Ceza Mahkemesi, İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi Anayasa Mahkemesi'nin kararına uyup tahliye kararları verdi ve burada yemin ettiler. Şimdi 13 Ağır Ceza Mahkemesi iki olay yaşanmış. İkisinde de yerel mahkeme tahliye kararı vermiş. Ne yapmaya çalışıyor? Maalesef ki üzülerek söylüyorum, bu ülkede bazı yargı kararlarını, bazı yargıçları eleştirdiğimiz zaman yargıya müdahale mi ediyorsunuz diyor. Hayır. Yargıya biz müdahale etmiyoruz. Biz yargıya müdahale edenleri, onları töhmet altında bırakanları, onlara yön ve yönerge verenleri suçluyoruz. Şimdi Anayasa Mahkemesi adalet diyor. Arkasında adalet terazisi var. Ama ona direnen 13 Ağır Ceza Mahkemesi'nin başkanı ve heyetinin arkasında saray var. Burada bir, derhal gereğinin yapılmasını bir kez daha söylüyoruz. Can Atalay burada olmalı. 2. 13 Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı heyeti hakkında derhal soruşturma açılmalı. En hafif ihtimalle görevini kötüye kullanmış, ihmal etmişlerdir. HSYK'ya sesleniyorum. Bir kez yargıda üst mahkemeyi, anayasayı, Anayasa Mahkemesi'ni hiçe saymanın yolu açıldığı zaman bu ülkede adaleti sağlamayız, sağlayamayız. Hiç kimse anayasaya, Anayasa Mahkemesi'ne, anayasanın 153. maddesine önem vermez. Can Atalay için adalet istiyoruz. Can Atalay'ı burada, bu Parlamentoda görmek istiyoruz. Artık yeter diyoruz. Değerli arkadaşlar, Hazine ve Maliye Bakanı dün Plan Bütçe Komisyonu'ndaydı. Onun bazı açıklamalarına yer vermek istiyorum. Birçok şey söyledi ama bana önemli gelen, bana tuhaf gelen açıklamaları oldu. Mali suçlarla mücadele önemli dedi. Kara parayı engellemeye çalışan mali eylem görev gücümüzü hepimiz biliyoruz dedi. Arkadaşlar, Türkiye niye gri listede? Türkiye 3. dünya ülkeleriyle birlikte kara parayla, suç konusu parayla mücadelede niye gri listede? Sayın Maliye Bakanı, biz de bunu biliyoruz. Türkiye kara para cenneti olmuş durumda. Türkiye gri listede olduğu için hiçbir yatırımcı, yurt dışındaki yatırımcılar Türkiye'ye güvenmiyor. Ama siz ne yapıyorsunuz? Ben de merak ediyorum, MASAK ne işe yarıyor? MASAK'ın görevi kara parayla mücadele etmek. Kara para nedir? Uyuşturucu, suç örgütleri, terör örgütlerinden doğan paradır. İki, bu ülkede bir anlamda vergisiz milyarlarca suça konuyla zenginleşen siyasetçilerdir. Ben MASAK'ı merak ediyorum. Kaç tane belediye başkanını, kaç tane bakanı, bakan yakınlarını, milletvekillerini, eski bakanların mal varlığını araştırdınız? Ben çok merak ediyorum. Bugün Türkiye'de 2000'lerden sonra siyasetle uğraşan birinci, ikinci, üçüncü derece yakınları milyarlarca servet edinmiş insanlar var. Bunlar işte kara paradır. MASAK ne işe yarıyor? MASAK ne işe yarıyor? Sormak isterim. Benim de, ailemin de, kardeşlerimin de, yeğenlerimin de eğer mal varlığında haksız bir artış varsa MASAK bunu incelemeli. Maliye bunu incelemeli ama Türkiye'de vergisini ödemeden ya da suça karışmış insanların mal varlığı edinmesi normal. Bir aile çıkıyor. 400-500 milyarlık bir serveti çıkıyor. Ticaret yok, vergi yok, hiçbir şey ödememiş. Nereden buldun kardeşim bu parayı? Nereden buldun bu parayı? Maliye Bakanı'na söylüyorum. Eğer ki bu ülkede kirli parayla, rüşvet, zimmet, özellikle kamu görevlilerinin işlediği suçlarla ilgili parayla araştırma yapmazsanız milyonlarca insan ezilmeye, açlık sınırının altında yaşamaya devam eder. Evet, bakalım Senegal, Mozambik, Fosa, Haiti, Uganda gibi ülkelerin arasındaysak, gri listedeysek bu kimin eseri? 21 yıllık AKP iktidarının eseri. O yüzden Cumhuriyet'in 100. yılında Türkiye'nin gri listede olması ülkemiz için, bu yönetim için, iktidar için utanç meselesidir. İkinci bir şey, Sayıştay raporlarının önemine değinmiş. Arkadaşlar, Sayıştay raporları belediyelerin, bakanlıkların mali röntgenini çeker. Harcamalarını anlatır. İhalelerin usulüne uygun yapılıp yapılmadığını belirtir. Harcamaları bugüne kadar ayrıntılı olarak görüyorduk. Mesela sarayın, Cumhurbaşkanlığının harcamalarına 2020-21 raporlarına baktığımız zaman yem giderlerini, hediye giderlerini, içecek giderlerini, yiyecek giderlerini, lastik giderlerini, hatta alınmış olan hediyelerinin ambalaj paket giderlerini bile tek tek belirttiğini gördük.
Ama bu seneki Sayıştay raporları maalesef kuşa dönmüş. Sansürlenmiş. Mesela iletişim giderleri sarayımızın 4 katı artmış, yaklaşık 1,5 milyar. Neye harcadın kardeşim? Sayıştay raporlarında yok. Sayıştay raporlarının bile etkisiz hale getirildiğini görüyoruz. Eğer bir ülkede Sayıştay raporları, harcamaları ayrıntılarıyla bu parlamentoya vermiyorsa, bu parlamento bütçe denetimini yapamıyorsa sözün bittiği yerdeyiz. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu 100 yıllık, 100 yılın üstündeki yasama denetim tecrübesi olan bu meclisin etkisi ve yetkisi gasp edilmiş demektir. Ben bakana sormak istiyorum. Sayıştay raporlarına bir baktın mı? Geçen seneye bak, bir evvelki seneye bak, 2019'a bak. Ayrıntılı raporlar, rakamlar varken bugün maalesef ki Sayıştay raporlarının kısaltıldığını, sansürlendiğini görüyoruz. Unutma Sayın Bakan, harcanılan para 85 milyonun parası. Büyük bir sefalet yaşıyor insanlar. Tüyü bitmemiş yetimin hakkı var. Sayıştay'a yapılan bu baskı ve bu raporlar meclis için maalesef utanç meselesidir. Şimdi buradan hemen Türkiye'nin durumuna geçelim. Dün Cumhurbaşkanı marifetmiş gibi öğrenci burslarını açıkladı. Lisans öğrencilerine 2000, yüksek lisans öğrencilerine 4000, doktor öğrencilerine 6000 lira vermiş beyefendi. Hep söylediğim bir şey var. Ne verdiğinizin önemi yok. Verdiğinizle bu ülkenin öğrencisi, emeklisi, işçisi ne alabiliyor? Mesela lisans öğrencisi, üniversite öğrencisi İstanbul Planlama Ajansı'na göre yaptığı araştırmaya göre en az 12 bin lirayla 14 bin lira arasında gideri var. Oysa senin verdiğin burs günde 66 lira, onunla ekmek arası döner alamıyor. Bir öğün yemek yiyemiyor. Öğrencisine bir öğün yemek parası kadar burs veremeyen, doktora öğrencisine 6 bin lira gibi bir parayı layık gören bu iktidarı kınıyorum ve 85 milyona şikayet ediyorum. Allah aşkına bu rakamların bir önemi kaldı mı? 2 bin lira, 4 bin lira, 6 bin lirayla lisans, yüksek lisans, doktora öğrencileri geçinebilir mi? Ama maalesef ki bunu marifetmiş gibi, bir ödülmüş gibi açıklıyorlar. Öğrenciler aç, öğrenciler yurt bulamıyor. Yurtta kalan öğrencilerimiz de üzülerek söylüyorum ki asansör kazalarında hayatını kaybediyor. Bu bir utanmazlıktır. Şimdi son olarak Mehmet Şimşek, bunu Tayyip Bey de sürekli söylüyor Sayın Cumhurbaşkanı. Çalışanlarımızı ve emeklilerimizi enflasyona ezdirmedik. Yapmayın ya. 85 milyonun gözünün içine bakarak dalga geçiyorlar. Arkadaşlar bakın, TÜİK diye memur, işçi, ezilen kesimin düşmanı bir kurum var. Üzülerek söylüyorum, TÜİK'ten utanç duyuyorum. Rakamları halkın, ülkenin gerçek verilerini yansıtmıyor. TÜİK sarayın algı operatörü haline gelmiş. TÜİK sarayın algı aparatı haline gelmiş. Utanç verici bir durumdu bakın verilen rakamlar. Enflasyon %61 TÜİK'e göre, ENAG %103 diyor. İstanbul Ticaret Odası %73 diyor. Türk lirası kullanan Kuzey Kıbrıs %81 diyor. Şimdi TÜİK bu rakamı nereden buluyor? Ben merak ediyorum. Dün utanmadan sıkılmadan 100 yıl göstergelerini açıkladı TÜİK. Bakın burada bir sürü veri var ama bir veri 2022 eksik. Nedir bu? Gıda maddeleri. Bakın ekmek, buğday, pirinç, kesme şeker, toz şeker, tuz, et, yumurta, zeytinyağı, süt, peynir, çay TÜİK'in verilerinde yok. Mesela ekmeğin kilosu 7 lira 90 kuruş olduğunu görüyoruz ama ekmeğin bugün gerçek kilosu 35 lira. 100. yıl göstergelerinde TÜİK 2022 yılından sonra 2022 yılı dahil gıda fiyatlarının artışlarını göstermemiş. Niye? Utanacakları için. Niye? Enflasyon rakamları değişeceği için. Niye? 7500 lira emekli maaşıyla 11.402 lira asgari ücretli maaşıyla insanların açlık sınırının çok altında yaşamak zorunda kaldığını göstermemek için bu rezaleti yapıyor. Şimdi gelelim. 1 kilo kesme şeker 6 liraymış. Şu anda 37 lira arkadaşlar. Ama bakın 100 yılın göstergelerinde bu rakam yok. Hala böyle gözüküyor. TÜİK'in görevi bu değil. TÜİK suç işliyor. 70 yaşındaki emekli Mehmet amcanın 11.402 lira maaş alan işçi Mehmet kardeşimin ya da 2000 lira bursla yaşamak zorunda kalan öğrenci arkadaşımın hakkını yiyor. Hakkını gasp ediyor. Milyonlara karşı yalan söylüyor. Çıksın gerçek rakamları söylesin. Biz gerçek enflasyon rakamlarını bilmek istiyoruz. Gerçek gıda rakamlarını bilmek istiyoruz. Bir ülke yalanla, algıyla yönetilemez. Ülkede eğer ki emekli maaşı 7500 liraysa, en ucuz kira İstanbul, Ankara, İzmir, Mersin, Adana'da 15.000 liraysa bu artık bir tükenmişliği, yoksulluğu ortaya koyar. Ve TÜİK de buna üzülerek söylüyorum alet oluyor. Benim söyleyeceklerim bu kadar, sorularınız varsa alabilirim. Arkadaşlar gruptaki tüm milletvekillerimiz aynı zamanda 130 milletvekilimiz doğal delege. Onların bir iradesi olacaktır. Bir kısmı Sayın Genel Başkan'ı destekleyecek. Bir kısmı Sayın Özgür Özel'i destekleyecek. Bu gayet demokrasimizin, partimizin bir geleneği. Bir kısmı Sayın Özgür Özel için açıklama yapacak. Bir kısmı Sayın Genel Başkan için yapacak. 5 Kasım'da, 4 Kasım'da Genel Başkanımızı seçeceğiz. 5 Kasım'da parti yönetimini, PM'yi seçeceğiz. Parti meclisini seçeceğiz ve ondan sonra da bu imza veren arkadaşlarımız 130 kişi bu grupta Türkiye'nin sorunlarını bir bütün olarak dimdik çözmek için, yanlışı yanlış demek için, etkin muhalefet yapmak için bir arada olacağız. Teşekkür ediyorum.